Nasıl yorumlanır? Bu videomuzda ondan bahsedeceğiz. Rüyada yönetmen görmek, rüyayı gören kişinin böyle sanat aşkıyla yanıp tutuştuğuna, kendisini tamamen sanata adadığına, sevdiği her şeyi böyle sanatla bağdaştırarak her zaman sanatı söz konusu yaptığına, güzelliğe, estetiğe önem verdiğine, kendisini bu amaçla eğittiğine, kazancını buradan kazanıp yine buraya harcadığına, zamanının çoğunu bu işle geçirdiğine ve bu sayede çok büyük mutluluklar yaşadığına delalet eder. Aynı zamanda rüya sahibinin çok yardımcı bir kişi, yardımsever bir kişi olduğuna, her konuda herkese yardım edebileceğine işaret eder. Rüyada yönetmen olduğunu görmek, rüyayı gören kişinin hazırladığı çok hayırlı ve güzel çalışmaların yakın zaman içinde büyük hayırlara vesile olacağına inandığına, kazancını buradan kazanarak büyük başarılara imza attığına, hiç olmadığı kadar büyük bir şansa sahip olduğuna ve bu işi çok daha iyi yerlerde yapabilmesi için kendisine bazı kişiler tarafından büyük yardımlarda bulunulacağına ve mutlu olacağına işaret etmektedir. Rüyada e, yönetmenle beraber böyle rejisör deriz biz ona, reji çalışanları, bir yönetmenle beraber çalışan teknik ekip, teknik çalışanlar filan görmek, uzun zamandan beri yaptığı işlerden sonra kendisini çok sıkıntılı bir dönemin içinde bulan rüya sahibinin sorunlarla boğuşmak zorunda kalacağına, kendisini büyük sıkıntıların ve maddi manevi problemlerin beklediğine ve bu yüzden kendisini toparlayıp şu anda elinde olan işinin kıymetini bilmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada bir yapımcı görmek, yapımcı görmek kardeşler, rüyayı gören kişinin kendisine uygun ve güvenilir insanlarla arkadaşlık yapması gerektiğine, bu sayede büyük başarılar kazanacağına, sevdiği kişilerle çok mutlu olacağına, ancak eğer bu şekilde hayatını sürdürmezse çok kötü durumlara düşeceğine ve büyük sıkıntılar çekilip, büyük sıkıntılar çekip üzülmek zorunda kalacağına tabir edilir.
Rüyada kurgucu görmek, rüya sahibinin büyük sıkıntılar çekeceği bir döneme girdiğine, eline geçen fırsatları kısa sürede yitireceğine, büyük bir tartışma yaşamak zorunda kalacağına ve kendisini üzecek insanlarla karşı karşıya kalacağına işaret eder sevgili kardeşlerim. Rüyada yönetmen görmek, kişisel arzuları, dilekleri yerine getirmeyi simgeler. Rüyada bir yönetmenin ortaya çıkışı şans, başarı, kariyer göstergesidir. Bazı geleneksel rüya yorumcularına göre bu rüyanın görünümü yaklaşmakta olan sıkıntı, stres, efendime söyleyeyim sosyal gerginlik hakkında da bilgi verebilir. Bir takım tatsız iletişimler, hayal kırıklığı filan yaratabilir ve kötü sonuçlanabilir. Ancak bazı durumlarda rüyadaki detaylara bağlı olarak, yani sizinle bir yönetmenin etkileşimi mesela rüyanızı doğru bir biçimde yorumlamaya yardımcı olabilir. Rüyada bir sanat yönetmeni görmek kişiliğinizin o yaratıcı yönlerini temsil eder. Kendinize güveninizi ve iddialı yönlerinizi açığa çıkarabilir. Alternatif olarak işinize aşırı tutunduğunuzu veya saplantınızı gösterebilir. Olumsuz anlamda yönetmen özgürlük sınırlamaları ya da orijinallik eksikliğini simgeleyebilir. Rüyada bir film setinde olduğunu görmek. Bir film setinde olduğunuzu görmek gerçek yaşantınızda görünen bir durumun olduğu gibi görünen, olduğu görünen, olduğu gibi görünen bir durum olmadığını işaret eder. Yani belki de gerçekleri yanıltıyor olabilirsiniz. Bir de alternatif olarak gördüğünüz bu rüya sizden birisinin gerçekliği manipüle etmeye çalıştığını gösterir. Rüyada bir sinema veya tiyatro yönetmeni görmek, bir tiyatroyu, filmi izlerken, yönetmeni izlerken filan görmek. Bu duygulardan, davranışlardan benliğinizi korumaya çalıştığınızı gösterir. Mesela bir film ekranı veya sahne onları başka bir kişiye yansıtır ve böylece bu duygu ve davranışlara uzak kalmayı gösterir. Bilinciniz sizi olayları doğrudan yaşamanızı engelleyerek korumaya çalışıyor olabilir.
Rüyada bir yönetmenle toplantı yaptığımı görüyorum diyor. Bu yönetmenle e, gayri resmi bir ortamda bir yönetmenle yapılan toplantıyı gördüğünüz rüya mevcut koşullarda zor bir durumu belirtebilir. Muhtemelen hiç kimse size yardımcı olamaz ve sorun size dezavantaj olarak, yani sizin aleyhinizde çözülür. Sonuca etki eden güçlü bir rakiple karşı karşıya kalabilirsiniz. Rüyada yönetmenle görüşmek kişinin sanata çok önem verdiğini, kendisini tabir yerindeyse sanata adadığını ifade eder kardeşler. Aynı zamanda rüya sahibinin yardımsever bir kişilik olduğunu da ifade etmektedir bu rüya. Sevgili dostlar, rüyada yönetmen görmek bazı kaynaklara göre aile bireyleri arasında tartışmaların yaşanabileceğine, e, haneye nifak gireceğine, uzun bir süre yas tutmak zorunda bırakacağına, yani burada ciddi anlamda bir üzüntüden, sıkıntıdan bahsediyor. Uzun bir süre yas tutmak diye bir yorum var kaynaklarda. Yani söz konusu ne biliyor musun? Kırılan kalplerin tamir edilemeyeceğinden bahsediyor kaynaklar bize. Kendisini kıskanan, işlerini kötüleyen kişileri yenilgiye uğratacağına, rakiplerin ve çekemeyenlerin bu sayede yenilgiye uğratılacağına, ondan sonra rahata erileceğine e, işaret eder. Eğer rüyada bir yönetmen gördüyseniz değişimin başlangıcında olabilirsiniz. Dikkatli ilerlemeniz gerekir. E, daha dikkatli hareket etmeli. Gerçekleri göründüğü veya aktarıldığı gibi değil, olduğu şekilde görmek için de bir gayret sarf etmelisiniz diye söyleyebilirim. Allah-u Teala hayırlara vesile eylesin inşallah. Rabbim hayra çıkarsın. Kardeşlerim, sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.